Sayın Cumhurbaşkanım ve saygıdeğer Çaykur çalışanları, bizler de diğer kurumlar gibi bulunduğumuz kurumda kademeli kadro veya süre uzatımı olan on bir ay yirmi dokuz gün çalışma hakkımızı istiyoruz. Bizler makam mevki değil, alın terimiz ile yıl boyu çalışmak istiyoruz. Bu ekonomik şartlarda geçinemiyoruz. Rize'mizin markası olan Çaykur'umuza sahip çıkıyoruz. Sizlerin de sahip çıkacağınıza inanıyoruz. Bizler her seçimde olduğu gibi yanınızda olmaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanım, sizlerin de bizlerin bizim yanımızda olmanızı yürekten istiyoruz. Çaykur ve Çaykur işçilerini siyaset malzemesi yapılmasına ve kurumumuzu siyasete alet edilmes-, edilmesine müsaade etmeyeceğinizi ve herkesin hak ettiği yerlere gelmesini sağlayacağınıza eminiz. Çaykur Rize'mizin markasıdır ve bu bizim, e, ellerimizden alınırsa Rize'mizin bittiği an gelmiştir. Çaykur müstahsilinden, üreticisinden, tüketicisine kadar bizimdir. Sayın Cumhurbaşkanımız, duyun sesimizi, Çaykur işçileri kadro istiyor. Evet, tek kalırsam da devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza sesimizi duyurana kadar, ta ki bizlere ses verene kadar devam edeceğiz. Yeri gelir çoğul olacağız, yeri gelir tek olacağız ama bu mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. En son olarak da şunu söylemek istiyorum. E, malum e, İsrail ve Filistin savaş durumunda bizler her zaman Filistin'in ve Kudüs'ümüzün yanında. Bizlerden hiçbir zaman Müslümanlığımızı, dinimizi, imanımızı, kitabımızı, Türkiye Cumhuriyetimizi alamayacaklar ve almayacaklar. Her zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın yanındayız ve yanında olmaya devam edeceğiz.
Benim talebim, ben Çaykur'da on yedi seneden beri çalışmaktayım. Çayır fabrikasındayım ve aşçı olarak çalışmaktayım. Bizim kadrolu aşçımız emekli oldu. üç seneden beri onun yeri boş. Mesela bizim de çıkışımıza az kaldı. Onun yerine aşçı yok ve ben aşçı olmak istiyorum. Kadro almak istiyorum. Çünkü bu bir verilen haktır. Verilen haklarımızı istiyoruz. Ee, bir e, şeylerinde e, diyorlar ol, olmuş şey boş kalan ve boş olan yerlere kadro verilecektir diye bir e, seçenekleri var ve ben tam ona uyuyorum ve ben buradan e, kadro almak istiyorum. E, kadro benim hakkım. Bu hakkımı istiyorum. E, ilgililere duyurulur. E, bu kadar.
Yetkililerden beklentiniz kadro talebi.
Evet, kadro ta- talebi ve diğer e, işçi arkadaşlarımız için de dokuz ay istedik, vermediler. E, şey e, işsizlik sigortası istedik, vermediler. E, Kadro istedik, vermediler. Bari onları da dokuz aya çıkarmalarını istiyoruz. Bunlar verilen haklardır. Haklarımızı istiyoruz geriye. Yani herkese duyurulur.
Bu arada kademeli kadroyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Konuşuluyor.
E, kademeli kadro. Ben zaten iki bin yedide girdim. E, doksan sekiz ve iki bin yedilerden zaten elle sayılacak kadar az kaldı. Yani bunların da e, değerlendirilmesini istiyorum. Hep değerlendirileceğiz, e, çözüm üreteceğiz diyorlar. Verilen sözlerin yerine getirilmesini istiyorum. Artık e, inanmak istiyorum. Bu kadar.
Evet, müca- kadro talebinize iki kişi kalsanız da her türlü devam edeceğiniz ifade.
Devam edeceğiz. Ben bu arada mevcut sendikaya şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz diğer özel kurumlar olsun, devlet kurumları olsun yardımlar alıyorlar. Yani işçileri yardım alıyor. Bizler de ta doksan sekiz ve doksan iki yılındaki işçilerimiz Çaykur'dan yardım alıyorlardı. Ta ki bu mevcut sendika devreye girdikten sonra yardımlarımız kesildi. Bunların tekrardan Çaykur üzerinden işçilere verilmesini istiyorum.